Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda söz sanatlarını işleyeceğiz. Geçen sene yani 2019 yılında bu konuyla ilgili soru sorulmamış olmasına rağmen bu yılki sorular sadece birinci dönemin müfredatından oluşturulacağı için bu yılki sınavda söz sanatları ile ilgili bir sorunun gelmesi kuvvetle muhtemeldir. Konumuza geçelim. İlla ki bir tanım yapacak olursak, anlatımı güçlendirmek ve daha etkili hale getirmek için başvurulan anlam oyunlarına söz sanatı denilir. Söz sanatları tabloda da gördüğünüz üzere 5 başlık altında incelenir. Bakalım. 1. Benzetme, diğer adıyla teşbih. 2. Kişileştirme, teşhis. 3. Konuşturma, intak. 4. Karşılaştırma, tezat. 5. Abartma, mübalağa. Şimdi benzetmeye geçebiliriz. Benzetme, diğer adıyla teşbih. Aralarında ilgi bulunan kavram, durum ya da varlıktan özelliği zayıf olanın güçlü olana yakıştırılmasına benzetme denilir. Bir benzetmede benzeyen zayıf unsur, kendisine benzetilen kuvvetli unsur, benzetme yönü iki varlık arasındaki ortak yön ve benzetme edatı olmak üzere 4 unsur bulunur. Örneğimize bakalım. Köy çeşmesinde akan kaynak suyu buz gibi soğuktu cümlesini ele alalım. Burada benzeyen kaynak suyudur. Kendisine benzetilen yani kuvvetli olan unsur buzdur. Benzetme yönü soğuk olması, benzetme edatı da gibidir. Arkadaşlar, bir benzetmede bu dört unsur bir arada bulunmayabilir. Benzeyen ve kendisine benzetilen ögeleri bulunduğu zaman benzetme sanatı vardır diyoruz. Köy çeşmesinde akan kaynak suyu buz gibi soğuktu cümlesini ele aldığımızda soğuktu sözcüğünü atalım. Köy çeşmesinde akan kaynak suyu buz gibiydi dediğimizde de yine benzetme sanatı vardır. İkinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde arkadaşım keçi gibi inatçıdır dediğim zaman arkadaşımı keçiye benzetmişim. Gibi benzetme edatını kullanmışım. Hangi yönüyle keçiye benzetmişim? İnatçı olması yönüyle. Geçiyorum diğer başlığımıza. İki kişileştirme, diğer adıyla teşhis.
İnsan dışındaki varlıklara insana ait özelliklerin verilmesi olayıdır. Kişileştirmede insan dışındaki varlıklara ağlama, sevinme, üzülme gibi insana ait özellikler verilerek anlatım daha etkili hale getirilir. Örneğe bakalım. Dün ona selam vermedim diye güneş küsmüş bana cümlesinde güneşin küsmüş olması kişileştirme sanatının göstergesidir. Çünkü küsmek insana ait bir özelliktir ve güneş insan dışı bir varlık olduğu için bu küsme de güneşe verildiği için kişileştirme sanatı kullanılmıştır. Bahçedeki papatyalar özlemle bekledikleri yağmur gelince çok sevindi dediğimizde de papatyaların çok sevinmesi yine insana ait bir özelliğin papatyalara verilmesinden dolayı kişileştirme sanatı kullanılmıştır. Geçiyorum. 3. Konuşturma, intak. İnsan dışındaki varlıkların konuşturulmasına, onlara söz söylettirilmesine denilir. Örneğe bakalım. Adam bu güzel çiçeği koparmaya çalışırken çiçek bana dokunma diye bağırdı. Yani bana dokunma sözünü çiçeğe söylettirdiğimiz için konuşturma sanatı vardır diyoruz. Bulutlar parkta oynayan çocuklara merhaba çocuklar diye seslendi. Arkadaşlar burada da merhaba çocuklar sözünü bulutlara söylettiriyoruz. O yüzden konuşturma sanatı vardır diyoruz. Konuşturma sanatıyla kişileştirme sanatı birbiriyle bağlantılı iki sanattır. Konuşturma sanatının olduğu her yerde kişileştirme sanatı vardır. Fakat kişileştirmenin olduğu her yerde konuşturma sanatı vardır diyemiyoruz. Dördüncü başlığımız tezat, karşıtlık, diğer adıyla zıtlık. Anlamı güçlendirmek için karşıt kavramların bir arada kullanılması sanatıdır. Ben de gördüm güneşin doğarken battığını. Şuradaki doğarken ve batarken sözcükleri birbirinin zıttıdır. İkinci örneğimizde ağlarım hatıra geldikçe gülüşlerimiz. Ağlamak ve gülmek birbirinin zıttı iki kelimedir. Son başlığımız abartma, diğer adıyla mübalağa. Bir varlığı, olayı ya da düşünceyi olduğundan daha küçük veya daha büyük göstermeye abartma denilir. Örneğimize bakalım. Klasik bir örnek. İstiklal Marşı'ndan alıntı yapılmış. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Burada Topraktan şühedanın yani şehitlerin fışkırması abartının göstergesidir. İkinci örneğimizde market çok uzak değildi fakat poşetleri taşımaktan kollarım koptu cümlesinde kollarının kopması yani poşet taşımaktan kollarının kopması da abartmanın göstergesidir. Söz sanatları bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.